Şimdi nehrin üstünde ışığı görüyoruz. Yansıyan bir ışık var. Veya camın üstünde bir cam parçasının üstünde bir gündüz vakti bir ışığın, güneş ışığının yansıdığını görüyoruz. Zaten gündüz vakti yeryüzündeki bütün renkler, bütün her şey doğrudan güneşten yansımadır, doğru mu? Şimdi bu durumda birisi bize gelse dese ki ya birader sen nehrin üstündeki, o suyun üstündeki ışık güneşten yansıyor diyorsun. Camın üstündeki ışık güneşten yansıyor diyorsun. Bütün yeryüzünde ne kadar renk varsa, ışık varsa güneşten yansıyor diyorsun. E o zaman güneşin ışığı kimden yansıyor? Evet arkadaşlar, genelde bir sorudur gelir. Her şeyi Allah yarattıysa Allah'ı kim yarattı sorusu. Bu soruyla ilgili 3 örnek verip kısaca işlemeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar soruya iki kavramla başlıyoruz. Birisi zati, diğeri arızi. Zati demek kendisinden olan demek. Arızi demek başkasından kaynaklanan, kendisinden olmayan demek. Bir örnekle bunu anlatacağım. Güneşin ışığı kendisindendir. Ayda da ışık vardır ama kendisinden değildir. Güneşin ışığı zati, ayın ışığı arızidir. Şimdi mesela biz minderler ıslanır, defter ıslanır, doğru mu? Ne deriz? Bunlardaki ıslaklık kendisinden kaynaklanmıyor. Bu arızi bir ıslaklık. Sudan kaynaklanan bir ıslaklık. Bunun ıslaklığı sudandır. Bir su olması lazım. Şimdi bu durumda birisi bize gelse dese ki ya sen her şeydeki ıslaklık sudandır diyorsun. Minderdeki ıslaklık sudan, defterdeki ıslaklık sudandır diyorsun. E suyun ıslaklığı kimden o zaman diye sorsa bu mantıklı bir soru olmaz. Neden? Çünkü sudaki ıslaklık diğerleri gibi arizi bir ıslaklık değil. Onun ıslaklığı zaten kendindendir. Suyun zaten kendisi ıslak olandır. Dolayısıyla onun içinde bir başka kaynak olması lazım. Bunun da ıslaklığını sağlayacak hükmünü çıkarmak yanlış olacaktır. Bir başka örnek. Mesela tren ve vagonlarını gördüğümüzü düşünelim hareket halinde. Vagonlar hakkında şu yorumu yaparız. Bu vagonun hareket etmesi için bir lokomotif olması lazım. Bir sonraki vagon. Bu vagonun da hareket etmesi için bir lokomotif olması lazım. Neden? Çünkü kendinden kaynaklanamaz. Arızidir. Bundaki bu hareket arızidir. Şimdi birisi bize gelse dese ki ya sen bütün vagonlardaki hareket için bir lokomotif lazım diyorsun. Lokomotifin de hareketi için bir lokomotif lazım değil mi o zaman dese bu yine standart farkını anlamamaktan kaynaklanan bir soru hatası olur. Doğru mu? Neden? Çünkü lokomotifteki hareket zatidir. Kendisindendir. O hareketi için başka birisine ihtiyaç duymaz. Vagondaki standartla lokomotifteki standart aynı değil. Vagonlarda başkasından gelen bir hareket var. Arizi yani kendisinden kaynaklanmıyor. Bir başka örnek daha vereceğim. Şimdi nehrin üstünde ışığı görüyoruz. Yansıyan bir ışık var. Veya camın üstünde bir cam parçasının üstünde bir gündüz vakti bir ışığın, güneş ışığının yansıdığını görüyoruz. Zaten gündüz vakti yeryüzündeki bütün renkler, bütün her şey doğrudan güneşten yansımadır, doğru mu? Şimdi bu durumda birisi bize gelse dese ki ya birader sen nehrin üstündeki, o suyun üstündeki ışık güneşten yansıyor diyorsun. İşte camın üstündeki ışık güneşten yansıyor diyorsun. Bütün yeryüzünde ne kadar renk varsa, ışık varsa güneşten yansıyor diyorsun. E o zaman güneşin ışığı kimden yansıyor dese bu yine aynı mantıktan bir soru hatası olur. Neden? Bir standart farkı var. Diğer her şeydeki ışık ariziydi. Kendisinden kaynaklanmadığı için ben ona dedim ki bunun için bir güneş olması lazım. Kendisi ışık kaynağı değil çünkü ışığı veremez zaten. Ama güneşteki ışık zatidir.
Onun için de başkasından kaynaklanması gerekiyor hükmünü çıkaramayız. İşte bunun gibi biz de bütün her şeye bakıyoruz. Bunlarda ilim, irade, kudret vesaire yok. Bütün bunların yaratıcısı olarak Allah'ı görüyoruz. Ama Allah'ın varlığı bu kainattaki her şey gibi arızi bir varlık değil. Zaten onun varlığı kendinden. Dolayısıyla onun için ölüm, onun için doğmak, onun için yaratılmak, başlamak, böyle şeyler onun için geçerli değil. Bu kainattaki her şey için geçerli olan kavramlar. Şimdi bunun da delili nedir? Mesela suyun üstündeki ışık için bir başlangıç vardır, ölüm vardır, doğru mu? Gece vakti oldu mu nehrin üstünde, camın üstünde hiçbir yerde ışık kalmaz mesela, ölür. Ve ertesi sabah tekrar doğar. Bak, doğmak, ölmek kavramları kimin için geçerli? Arızi olanlar için geçerli. Yani su için, camdaki ışık için, aydaki ışık için, bunlar için geçerli. Ama güneşin ışığı için bir doğmak, ölmek kavramı var mı? Güneşte bir karanlık olur mu hiç? Güneşteki ışık ölür mü hiç? Hayır. O damlalar için geçerli olan, o arızi olanlar için geçerli olan, zati olan da batmak, ışığı kendisinden olan güneşte o ışığın bitmesi, doğması, ölmesi, bunlar söz konusu değildir. Yani bir zati arızi standart ayrımını yapmadığımız için bu sorular çıkıyor. İşte onun için biz de diyoruz ki bütün bu arızi olan her şey doğumludur, ölümlüdür. Kainattaki her şey fanidir, doğru mu? Ama bütün bunların kaynaklandığı zat olan Allah'ın bir başlangıcı yoktur. Ölüm, başlamak, yaratılmak, bunlar şu kainattaki her şey için geçerlidir. Çünkü her şeydeki bu varlık arızi bir varlıktır. Kendisinden olan bir varlık değildir. Ama Allah'ın varlığı kendisindendir. Onun için doğmak, onun için ölmek, onun için bitmek söz konusu değildir.
Burada şöyle bir itiraz gelebilir. Evet, güneşin aydınlığı başka birinden kaynaklanmıyor ama biz güneşin aydınlığını anlayabiliyoruz bazı patlamalar vesaireyle. Veya lokomotifin hareketi evet başka birinden kaynaklanmıyor ama biz onun hareketini de anlayabiliyoruz. İşte mazot, kömür vesaireyle. Ama Allah'a ait olan varlığı kendinden olmak veya hiç doğmamış olmak ne demek? Bunları tam anlayamıyoruz diyorsan.
Ya anlayamamak gayet normal. Neden? Çünkü insan kıyas vasıtasıyla anlar arkadaşlar. Yani biz bir şeyi nasıl anlarız? Önceden öğrendiğimiz, gördüğümüz bir şeyler vardır. Onunla kıyas ederiz, onunla bazı bağlantılar kurarız. O şekilde yeni bir şeyi öğrenmeye, anlamaya başlarız. Şimdi biz doğduğumuzdan beri hiçbir zaman ölümsüz olmak ne demek? Başlangıcı olmamak ne demek? Bunlara hiç rastlamadık, görmedik. Dolayısıyla ya hep var olmak, varlığı kendinden olmak ne demek bunu anlayamıyorum. Anlayamamak normal. Görmedik. Bunun örneğini daha önce hiç görmedik bu hayatta. Onun için zaten İslam alimleri derler ki biz Allah'ın isim ve sıfatlarının yansımaları hakkında, eserleri hakkında konuşuyoruz. Allah'ı eserlerinden tanıyoruz. Ama Allah'ın zatı hakkında, kendisi hakkında düşünmek doğru değildir. Neden? Çünkü bilemezsin, anlayamazsın. Mutlaka daha önce gördüğün bir şeylerle kıyas etmeye çalışacaksın. Zaten bu sorular da ondan çıkıyor. O zaman da hata olacak. Çünkü daha önce gördüğün hiçbir şeye benzemeyen, o standartta olmayan bir varlık olarak biz Allah'ı zaten tanımlıyoruz.